Kas yaptığınızı mı sanıyorsunuz? Ama aslında yaşlanmadan bile hızlı şekilde kas kaybını mı hızlandırıyorsunuz? Ben öyle sanmıştım. Yıllarca sıkı antrenman yaptım. Her tekrarın beni güçlendirdiğine inandım. Gururluydum. Ta ki bedenim başka bir hikaye anlatmaya başlayana kadar. Yaş ellili yaşlarımın başında bazı işaretleri fark ettim. Kaslarım daha sönük görünüyordu. Eklemlerimde ağrılar başladı. Düzenli spor yapmama rağmen daha zayıf hissediyordum. Önce yaşlanmaya bağladım. Ama içten içe merak ettim, beni güçlü tutması gereken egzersizler aslında bana zarar mı veriyordu? Şok edici cevap mı? Evet. Yeni araştırmalar gösteriyor ki elli yaş üstü erkeklerin yaptığı bazı yaygın egzersizler kas yaptığını sanmalarına rağmen aslında sessizce kas kaybını, eklem yıpranmasını ve kronik ağrıyı hızlandırıyor. O an pump hissini alabilirsiniz. Ama perde arkasında eklemler aşınıyor, tendonlar iltihaplanıyor, kas kütlesi sessizce azalıyor, doğal yaşlanmadan bile daha hızlı. Bu videoda şunları açıklıyorum. elli yaş üstünde gücü sabote eden beş yaygın egzersiz neden sessizce kaslarınızı tüketiyorlar? Kas inşasını destekleyen beş daha akıllı, daha güvenli alternatif. Spor salonuna gerek yok. Keşke bunu on yıl önce bilseydim. Ama bugün siz benim hatalarımdan öğreneceksiniz ve gücünüzü çalan tuzaklardan uzak duracaksınız. Tehlikeli egzersiz bir. Ağır barbel. Sırt squatları squat kas yapar, değil mi? Evet, otuz yaşımdayken yapardı. Ama elliden sonra neredeyse dizlerimi ve belimi mahvetti. Neden mi? Yaşlanan eklemler kıkırdak kaybeder. Esneklik azalır. Ağır omurga baskısı tehlikeli stres yaratır. Güçlüyüm diye zorlamaya devam ettim. Ama dizlerim şişti, belim ağrıdı, en kötüsü bacaklarım büyümek yerine küçüldü. Daha güvenli alternatif. Duvar oturuşu. Plauz baldır kaldırma. Sırtınızı duvara yaslayın. Oturur pozisyona alçalın. Uyluklar yere paralel. otuz altmış saniye boyunca pozisyonu koruyun. Daha fazla zorluk için topuklarınızı kaldırın. on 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 beş saniye tutun. üç dört tur tekrar edin. Neden işe yarar? Duvar oturuşu düşük etkili ama güçlü bir bacak egzersizidir. Quadriceps, kalça ve baldır kaslarını çalıştırır, eklemleri zorlamaz. Baldır kaldırması denge için hayati olan alt bacak kaslarını hedefler. Squat'ı bununla değiştirdim. Diz ağrım kayboldu, bacaklarım sıkılaştı, merdiven çıkmak çocuk oyuncağı oldu. Bonus, her yerde yapabilirsiniz. Evde, ofiste, tatilde bile. Tehlikeli egzersiz iki, klasik mekik ve crunch hareketleri. Yıllarca mekik benim temel karın egzersizimdi.
Ama ellili yaşlarımda artık sadece sertlik, ağrı ve garip şekilde daha az güç bıraktı. Sorun şu ki, yaşla birlikte omurlar arasındaki diskler kurur ve incelir. Sürekli yapılan mekikler bu diskleri sıkıştırır. Sonuç, fıtık, sinir sıkışması ve bel ağrısı riski artar. Karın kası yaptığımı sandım. Aslında omurgamı eziyordum. Daha güvenli alternatif. Dead bug egzersizi. Sırt üstü yatın. Kollar yukarı uzansın, dizler doksan derece bükülü. Karın kaslarınızı sıkın, belinizi yere bastırın. Sağ kol ve sol bacağı yavaşça yere doğru uzatın. Başlangıç pozisyonuna dönün. Taraf değiştirin. Her tarafa on on beş tekrar, üç tur. Neden işe yarar? Dead bug hareketi omurgayı bükmeden derin karın kaslarını çalıştırır. Denge, duruş ve bel desteği sağlar. elli yaş sonrası için kritik. Mekikleri bununla değiştirdim. Haftalar içinde bel ağrısı azaldı. Duruşum düzeldi. Günlük hareketler, eğilme, kaldırma, yataktan kalkma kolaylaştı. İpucu, yavaş ve kontrollü yapın. Karın kaslarınızı hissedin. Hızlı yapmak faydayı azaltır. Hazırsanız devam edelim. Tehlikeli egzersiz üç. Barbell veya düz bar biceps curl'ları hepimiz tişörtü dolduran kollar isteriz. Ama düz barla ağır curl'lar yaşlanan dirsek ve tendonları sessizce yok eder. Neden? Tendonlar yaşla elastikiyetini kaybeder. Sabit bar bilekleri kilitler, tendonları zorlar. Sonuç: ağrı, iltihap, tendonit. Ağır curl'ları severdim. Ta ki kavanoz kapağını açarken bile dirsek ağrısı yaşayana kadar. Daha akıllı alternatif. İzometrik havlu curl. Oturarak veya ayakta havluyu bir ayağınızın altına yerleştirin. İki ucunu avuç içleriniz yukarı bakacak şekilde tutun. Aşağıdan yukarı çekmeye çalışın, ayağınız direnç göstersin. Her iki tarafa yirmi otuz saniye maksimum gerginlik. üç dört tur tekrar. Neden işe yarar? Havlu curl, eklemleri zorlamadan pazıları çalıştırır. İzometrik tutuş tendon sağlığını ve kavrama gücünü artırır. elli yaş sonrası için çok önemli. Sonuç, daha büyük ama ağrısız kollar fizyoterapiste gitmeden. Tehlikeli egzersiz dört. Enseye doğru omuz pres. Eski usul görünebilir ama yaşlanan omuzlar için tuzaktır. Sebebi, omuz hareket kabiliyeti yaşla azalır. Ense arkası presler doğal olmayan açıları zorlar. Sonuç, sıkışma, rotator kaf hasarı, kronik ağrı. Ben bunu aylar süren omuz sertliğiyle anladım. Antrenmanlarım mahvoldu. Daha güvenli alternatif, duvara omuz pres, sırtınız ve kollarınız duvara dayalı şekilde durun.
Kollarınızı yukarı doğru itin, duvarla temas koruyun. Yavaşça başlangıç pozisyonuna dönün. on, on iki tekrar, üç tur. Neden işe yarar? Omuzları doğal açılarla çalıştırır ve hareket kabiliyetini artırır. Riskli presleri bununla değiştirdim. Ağrı yok oldu, omuz hatlarım geri geldi. Tehlikeli egzersiz beş. Sert zeminde uzun mesafe koşuları. Koşmak sizi zayıf tutar değil mi? Evet, ama elli yaş üstü erkekler için sert zeminlerde koşmak eklemleri aşındırır, kasları eritir. Neden? Her adım kalça, diz ve bileklere şok dalgası gönderir. Gereğinden fazla kardiyo, kuvvet çalışması yoksa kasları yakar. Koşuyu severdim ama eklem ağrısı ve incelen bacaklar nedeniyle bırakmak zorunda kaldım. Daha akıllı alternatif, eğimli yürüyüş veya diz kaldırma drilleri. Hafif bir yokuş, eğimli yürüyüş bandı ya da merdiven bulun. Dik duruşla kontrollü yürüyün. Haftada üç dört kez on yirmi dakika hedefleyin. Neden işe yarar? Eğimli yürüyüş, bacak, kalça ve kor. Kaslarını zorlamadan çalıştırır. Kas dayanıklılığını, kalp sağlığını artırır ve kas kaybını önler. Koşuyu bununla değiştirdim. Eklemlerim bana teşekkür etti. Son söz. Yanlış egzersizler sizi gelişiyor sanırken aslında hızla kas kaybettirir. İyi haber, basit değişikliklerle yaşlanmayı alt edebilirsiniz. Kas yapın, eklemleri koruyun, ağrısız hareket edin. Bugün başlayın. Akıllı antrenman yapın ve bedeniniz elli, altmış hatta yetmiş yaşında bile daha genç, güçlü ve dayanıklı hissetsin. Bu video işinize yaradıysa lütfen beğenin, paylaşın ve Evde Sağlıklı Erkek kanalına abone olun. elli yaş sonrası güçlü ve fit kalmak için daha fazla ipucu burada olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.